Evet, puanlar verildi. Bakalım Vildan haftanın 4. günü yarışmacısına Güler'e kaç puan verdi? Buyur. 3 puan verdi. Kaçı temizlik, kaçı yemek?
Bir temizlik, geri kalan da yemeklerine verdim.
2 puan da yemeklerine verdi.
Ben de aynı şeyi sen de düşünmüştüm.
Güler Hanımcığım, gerçekten temizliğiniz çok vasattı. İnanın sıfır olsa sıfır verecektim.
Duygu Hanım hazır mısınız?
Hazırım.
Kaç puan verdiniz bugün, buyurun. 2 puan geldi.
Evet.
Kaçı temizlik, kaçı yemek?
Bir temizlik, bir yemek.
Gerçekten yazık.
Vallahi
Dün orada yalandan ağlamalarınız, puan için değiştirmeleriniz, kurban olayım ya, gerçekten yazık.
hiç yalan değildim ben. Hiç yalan değildim. Keşke siz de dün kendi gününüzü oynasaydınız.
Neden kendi günümü oynayayım orada doğruları söylemek varken?
Hani bana diyordunuz ya, Güleser Hanım'a dediniz ya, Duygu Hanım kendi gününü oynuyor.
Ya orada bir kere emek var ya.
Keşke siz de oynasaydınız.
Peki o 1 puan yemeği neye, hangi yemeğe verdiniz o 1 puanı? Yani hangi yemek?
Ya kurabiyesini tattım. Sonuçta cibi bici bici mi cici bici mi? Onu da <laughs> hiç yememiştim.
Kurabiyeyi beğenmedim dedi, kurabiyeyi tattım dedi ya.
Onu da ilk defa tattım ama beğenmedim.
Dün o seni ağlattı, sen de bugün onu ağlattın.
Yo, ağlamasın çünkü ben ağlarken yalan ağlamışım.
Ödeşmiş mi oldunuz?
O zaman kendi yalan ağlıyor.
Yalan insan ağlayamaz yani.
Hayır, ağlamasın.
Ağlamayalım.
Ağlama ya.
Arkadaşlar lütfen yani duygusal.
Lütfen ya, bu ağlama yeri değil ya.
Duygu abla sen dün, bugün röportajında dedin mi dün o beni ağlattı, ben de bugün onu ağlatacağım diye demedin.
Hayır, öyle bir şey demedim.
Emin misin? İyi bir düşün.
Demedim.
Yaşınızın insanı değilsiniz gerçekten. Değilsiniz.
Ne gibi yani?
Güler, beğenmediğim halde buraya 3-4 mü yazmalıyım?
Hayır. Hayır, orada bir emek var, bir veremezsiniz.
Ben de dün emek vermiştim.
Ben bir mi verdim?
Bir vermedim ben. Ben temizliğine, sen bana 3 vermedin mi?
Dalga mı geçiyorsun? Senin de çoğu yerin pisti. Senin de yani benim elimi sürttüğüm her yerden geliyordu. Dolabını açtığımda böyle bir katman pislik geldi.
Benim o çekmecede makyaj takımları vardı.
Ama işte benim de o dakika silesim olmadı, silemedim.
Kusura bakma. O kalsın.
Evet, bende de öyle oldu işte, sen de orada kusura bakma.
Sonuçta orayı ben kullanmıyorum.
Öyle oldu bende de.
Kadir Bey, uzatmayalım lütfen.
Ya arkadaşlar şu ağlama vasfını keselim.
Puanım bu benim.
Burası bir yarışmadır. Her şeye açık olacaksın ve hazırlıklı olacaksın.
Kusura bakma da orada bir emek var, emeğe de bir verilmez.
Bak herkesin bir emeği var. Ben buna da diyorum bu ne ağlamak gidiyor. Ya burası ağlama şey kına gecesi mi yapıyor? Ben onu anlamadım.
Hayır, sen şunu anlamıyorsun herhalde, emek var orada.
Allah Allah.
O masa birlik bir ev değildi. Kendi evi yani kendi evi de kirliydi. Ben de banyosunda onun kirli yerler buldum. Ama masaya bir verilemez yani.
Sence puan için mi ağlanıyor?
Yani.
Hayır, ben emeğim için ağlıyorum. Ben puan için
Bence
Bak hayatım,
ağlıyorum.
insanlar hayır, bunun ağlandığını
herkeste bir emek var.
Ya
düşünmüyorum ben.
Herkes bir emek veriyor.
Bence yorulmuyor.
2 saatin içinde ister ici yap, ister bici yap, istersen un kavur. O saatin içinde illa bir emek yap, veriyorsun. Ama bu ağlama vasfını keserim lütfen. Benim en sinir olduğum şu ağlama vasfı.
size mi soracağız onu?
Güler Hanım, bence siz bugün numara yaptınız. Oyun oynadınız bize.
Bence sen yalandan ağladın, ben değil.
Duygu abla peki bu puanı kurabiye mi verdin? Böreği falan hiç beğenmedin
Evet.
Kurabiyeyi beğenmedim dedi.
mi?
Ağzıma vurmam dedim.
Ama ben yemem dedim.
Allah, niye puan verdin o zaman?
Peki. Peki 2 puan verdi. Arzum Hanım buyurun, siz kaç puan verdiniz?
O da bilmiyor herhalde.
Ben de 3 puan verdim.
3 puan verdi. Kaçı temizlik, kaçı yemek?
Ben üçünü de gıdalara verdim. Temizliğe hiç puan vermedim. Hatta haksızlık yaptığımı düşünüyorum.
Ama öyle olmuyor.
Duygu Hanım'ı öyle
Öyle olsa
Şöyle en az 1 puan vermek zorundasınız.
olmuyor mu?
Hani 1 puan vermediğinizde biz buraya bile oturamayız. O derece pis olması gerekiyor.
Anladım.
Ha, evet belki sizin kriterlerinize göre evet pis hiç beğenmemiş olabiliriz ama en azından 1 puan vermek zorundayız.
Anladım.
Dün pişman mı oldunuz Duygu Hanım'a verdiğiniz puanda?
Tabii -1 verilebiliyorsa -1 vermek isterdim şahsen.
Yarın ben de sizde göreceğim -1'i.
Ha daha da altını verirdiniz yani.
Ben de yarın sizde göreceğim -1'i.
Aynen öyle. 4 mü vermek zorundayım yani?
Şu anda temizlikten dolayı.
Tamam. Tamam.
Ben de size yarın göreceğim.
Düzeltiyorum. Tehditvari konuşmayın.
Hayır, temizliğinizi göreceğim.
Dün ben size cevap verdiğimde bana diyordunuz ki tehditvari konuşma.
Hayır, ben sizin temizliğinizi görüyorum.
Aynısını sen yapıyorsun.
Ben sana puan konusunda demiyorum, temizlik konusunda söyleyeceğim.
Ya görürsün, ona göre
Tamam.
Arzum abla.
-2 de ver.
Peki bugünü gördükten sonra Duygu Hanım'ın
Yani
Aslında istersen oraya oturma, bir galoş sereyim, oraya bir şey sereyim, oturma istersen.
evine dönseydik.
yok artık oturdum yani ben şu ana kadar oturdum artık.
Ay yo, ben bir şey sereyim oraya istersen. Kalk bir üstünü değiştir bence sen hemen hadi.
Ben eve gidince zaten kendimi dezenfekte edeceğim.
Ha, bir kırklan sen orada. Bir kırklan sen orada.
Kırklanacağım ben zaten.
Lütfen tartışmayalım.
Kırk su dök başından aşağı.
Bir şey diyeceğim.
Bence uzatmaya gerek yok. Ben gerekli yorumumu yaptığımı düşünüyorum.
Tabii.
Peki ama dediğim gibi en azından bir puan vermek zorundayız. Çünkü hani sıfır verdiğimizde hiç burada oturamayız bile.
Verdim. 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 Hı hı.
Peki Güleser abla buyur, kaç puan verdin? 4 puan verdin. Kaçı temizlik?
Biri temizlik, üçü yemeğe verdim.
O ağlayan ne orada?
Yani kusura bakma bu kadar verebildim.
<laughs> Neyse bir şey demiyorum ya. Vallahi. Ben sadece Duygu Hanım'ın...
Pasta ağlamıyor diye puanı ağlattı.
Hayır, ben Duygu Hanım'ın bu kadar yani... Ben gerçekten sesiniz çıkmıyor ya. İçinizde sizin, içinizde kaynıyorsunuz siz.
Aynen öyle.
İçinizde kaynıyorsunuz.
Sinsi gibi bir şey oldu orada.
Ya ben öyle demek istemiyorum ama içinde kaynıyor. Bizde öyle derler. Sesi çıkmayanı böyle yapana kaynıyor derler.
<laughs> Bizde başka bir şey.
Bizde öyle derler.
Vildan sen kaç puan vermiştin?
3 vermiş.
3 vermiştin.
Hangi yöre bu?
Adana'da öyle söylüyorlarmış. Toplamda 13 puandasın. Eline koluna sağlık. Evet beğenmeyenler oldu, eleştiriler de oldu. Birazdan ben de puanımı vereceğim. Yemeklerin için yorumlarımı yaptım zaten. Birazdan temizliğin için yorumumu yapacağım. Ve yarın son gün. Arzum Hanımcığım artık sizden yarın güzel bir temizlik, güzel bir yemek bekliyoruz. Çünkü son gün, bunun avantajını belki kullanırsınız.
Yani biraz zor gibi görünüyor çünkü Şile'ye gideceğim. 5 gündür İstanbul'dayım. Sabaha kadar... Bir dakika cümlemi bir dakika, bir dakika.
Aa, işte o zaman elimden var ya,
Dur bir tamam.
Hayır bir dakika.
bak ben bir lafımı bitireyim, o zaman elimden var ya böyle bir çekeceğim var.
Ben tahmin ediyorum zaten yapı olarak da çok belli zaten nasıl çekeceğim sizden.
Aynen.
Az çok sizi biraz böyle anladım. Şunu söylemeye çalışıyorum.
Onu düşünerek o zaman puan yapacaktın canım.
Hayır ama cümlemi bitir bak bak.
Dur bir tamamlasın.
Bak ne yapıyor biliyor musunuz Kadir Bey? Ben bundan çok muzdaribim.
Yarıda kalıyor sözleriniz hep.
Sözlerim cümlem bitmeden Gerçekten.
Sen de hep böyle bir cümlem bitmeden
Sen niye
Dur bir saniye, ne oldu?
yarımda kalıyorsun ya.
Ama öyle yapıyorsun.
Hep
Bir
Ama öyle
böyle oluyor.
saniye.
yapıyorsun.
Bir saniye. Duygu abla ne oldu?
La havle ve la kuvvete.
Gene ağlıyor.
Güleser abla devreye gir.
Ah be.
Niye ağlıyor bunlar?
Ya
Ah
Ne oldu şimdi?
ben anlamadım ki la havle ve la kuvvete illa billah aleyhi azim.
be. Vah be kardeşim, gene ağladı kadın.
Ya bu Duygu gene ağladı ya. Yeter artık ya, gidin dışarıda mı ağlayacaksın? Nerede yapıyorsanız yapın, yeter artık ya, ben şiştim sizin ağlamanızdan.
Ya üstüme çok geliyor lütfen ya.
Hayır, belki bir şey zoruna gitmiş olabilir, anladım da niye birden?
Ya Kadir Bey, burası zorla gidilecek bir şey değil. Yarışma yarışma burası ya.
Peki elemeyin, biraz içini döksün.
Allah Allah.
Ben kötü biri değilim. Neden diyor içinde saklıyorsun diyor ya. Ama bu kolay değil ki, ekran başında söylüyor bana bunu.
Güler Hanım'ın Duygu Hanım'a içiniz kaynıyor demesi, yani biraz da sinsi demek istedi bana kalırsa, yanlış oldu.
Ağlayanlar alsın gözyaşını silsin.
Sana evinle ilgili olumsuz yorumlar yapıp alternatif ürettim ya.
Ne yapayım ben, şaşırdım kaldım ben.
Benim bunu yapmam
Bu peçeteyi böyle yere atmak değildi ama.
Hayatım atmak değil. Ben sana hakaret...
Atınca da alacaksın onu başta.
Aldım işte ne?
Ondan sonra ben söyledikten sonra değil.
Hayatım ben sana hakaretin değil. Dedim ki hani şöyle mi yapıp da atıyorsun bezi? Ben onu demek istedim ya.
Anladım ben seni.
Peki, peki ben bir Duygu Hanım'ın yanına bir gideyim. Bir merak ettim niye ağladığını.
Kadın benim günümde yine ağladı.
Geliyorum. Sizden...
Güler Hanım'ın kendisi için şey içinden fıkır diyormuş meğerse. Ya Kadir Bey ama üzerime çok geliyor.
Kız sen... Sana şimdi 2 dakikada ne oldu?
Hayır niye üzerime çok geliyor ama? Ben çok kötüymüşüm.
Gel, gel biz bir salona, gel bunu bir salonda konuşalım.
Yok içimde saklıyorum.
Gel bunu salonda konuşalım biz, geç.
gülünmenin sonunda
Peçete
Evet gel.
ağlarım.
Gel, gel, gel.
alabilir miyim bir tane?
Ama ben de duygusalımdır. Gerektiğinde
Güleser abla
Şimdi
ağlarım.
peçete verir misin Duygu Hanım'a?
az önce dağıtıyordu zaten.
Al Duygu Hanım. Ay bu da puan. Neden beğenmiyorsun? Kendin 3 verince iyi, 4 verince iyi, 2 verince kabul etmiyorsun.
Ben sana 3 vermedim. Sen Ay ne güzel ses tonun varmış senin ya.
Sen şimdi niye ağladın sen? Ben onu merak ediyorum.
Ay bugün gelmeseydim o zaman ben konuşmayacaksam.
Ondan önceki günlerde geldin ama ben var mıydın yok muydun anlamadım.
Nasıl konuşmadım ya?
Hiç
Bence
Ben var mıydın yok muydun anlamadım.
konuşmadın Duygu Hanım. Ben senin sesini burada duyuyorum.
Size puanı kim verdi?
Hani bu kadar net burada duyuyorum.
Size puanı kim verdi?
Yani hani doğruya doğru lütfen.
bugüne kadar evet biraz daha şey yaptınız konuşma konusunda.
Peki puanlarında sıkıntı var mıydı? Yani şimdiye kadar hep baştan beri aynı mıydı?
Var.
Hani konuşmuyor olabilir, belki çekinmiş olabilir ama puanlaması önemli bizim için biliyorsunuz.
Ya zaten dürüstçe yorum yapmıyorsak, dürüstçe de puan vermiyorsak burada hiçbirimizin yeri yok yani diye düşünüyorum.
Kadının şu an dürüstçe sen puan vermedin.
Yani puanına itiraz edilmesi mi seni
Ben dürüst oldum.
Siz dürüstçe puan vermediniz.
ağlattı?
Bak siz diyorum.
Ben dürüstçe verdim.
Siz kendi evinizi söylerken burada 5 gündür yokum, kötü olabilir ama eksi puan da verebilirim gibisine getirdiniz.
O zaman demedim.
Yani her şeye hazırlıklı mı olalım evinizle alakalı?
Yok, şunu demek istedim. Öneri sundum ya, sizin yerinizde olsam sabaha kadar gelir burada temizlik yap.
Ben evde değilim o yüzden yapamam diyor.
Hayır, şunu diyorum.
Sanki onu ima ediyorsunuz.
Hayır hayır Kadir Bey, şunu demek istiyorum. Pardon, sözünüzü kestim. Ben az önce alternatif ürettim.
Herkesin evine olumsuz eleştirilerde bulundun. Ben senin yerinde olsam uyumaz sabaha kadar olması gereken...
Tamam ben de...
Ay gene bölüyor ya.
Tamam, evet.
Vallahi kafayı yiyeceğim ya.
Hayır, cümleni mi unutuyorsun? Yani devam et Arzum abla ya.
Sabaha kadar temiz diyor ya.
Sen de her seferinde evet.
Ben de sabaha kadar uyumayıp temizlik yapmaya çalışacağım demek istiyorum.
Tamam olmazsa da ben görüşeceğim sizinle.
Tamam.
Anladım.